Herkese selamlar. Yeni bir yayınla yine huzurlarınızdayım. Sevgili kardeşim Umut Eken'le yaptığımız yayına gösterdiğiniz ilgiden dolayı da teşekkürü bir borç biliyorum. Kanalıma abone olmanızı, beğeni ve eleştirilerinizi yollamanızı rica ediyorum. Bu haftanın en önemli konusu aslına bakarsanız Türk futbol kulüplerinin nasıl işlediği konusunda Beşiktaş Genel Kurulu'nda yaşananlardı ama ben Samet Aybaba'nın, Kaan Şakul'un açıklamaları üzerinden başlayıp Gökhan Tiryaki'nin yayınladığı denetleme raporu ile ilgili önümüzdeki hafta muhakkak bir yayın yapacağım. Çünkü bunun tarihe not düşmek lazım. Başkanının, yöneticisinin, hakeminin, MHK başkanının ağzından marka değeri düşürmediği, teknik direktörlerinde yöneticilerin ağzıyla işine geldiği konuştuğu bu düzende geçen haftanın en önemli olayı Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Maçı yabancı bir hakemin yönetmesi, maç sonu Mourinho'nun ve Okan Buruk'un açıklamaları, iki teknik direktörün sevki, ikisinin de Okan Buruk'un bir maç, Mourinho'nun 4 maç ceza alması, Mourinho'nun Türkiye Kupası'nda cezasını çekerken tedbirli olarak sevk edildiği için Okan Buruk'un lig maçında cezalandırılacak olması, Fethi Pekin'in açıklamaları, MHK Başkanı'nın VETAS diye bizleri kandırdığını düşündüğüm uygulamayla Kasımpaşa Galatasaray maçına tekrar Cihan Aydın ataması, Mourinho'suz Fenerbahçe'nin iç sahadaki maçına da Mehmet Türkmen'i görevlendirerek Fenerbahçelilerin ağzına bir parmak bal çalmasını konuşacağım. Mourinho kararı Türk futbolunda bir milattır. Öncelikle Türkiye Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu haftada 3 maç programı olan haftalarda hukuk müfettişliğinin sevkini çabuk yapmasını sağlamak ve bir an önce karar almak zorundadır. Okan Buruk'un bir lig maçında cezalı olmasının sebebi budur. Tedbirli olarak sevk edilseydi Kasımpaşa maçında şampiyonluk açısından en önemli maçlardan birinde sahada olacaktı. Ben buradan Tahir Kum kardeşimi de yaptığı habercilik dolayısıyla kutluyorum. Çünkü Mourinho'nun hakem adasında söylediklerini bize tam olarak duyuran isim Tahir Kum oldu. Çok ağır bir ceza almasını gerektirecek Hakaret suçundan ceza almasını gerektirecek açıklamaları ve itirafları Mourinho zaten basın toplantısında yapmıştı. Burası vahşi bir orman. Hakem büyük bir maç yönetti. Maçın daha 20. saniyesinde 18 yaşında oyuncumun sarı kart görmesi için maymun gibi zıplıyorlardı. Hakaret. Hakaretin ağ babası. <laughs> Ama disiplin kurulu 41. maddeden sevk edilen <laughs> Mourinho'yu hakaretin tüm unsurları oluşmadığından diyerek iki maçlar çok ağır cezalandırdı. Halbuki hakaret suçunun cezası 3 maçtan başlar 7 maça kadar gider. Sonra tahkim kurulu ne yaptı? O alt sınırdan ayrılmaya gerek yok kardeşim. Burası bir orman, eleştiri sınırlarında. Yan taraftakiler oyuncum sarı kart alsın diye maymun gibi zıplıyorlardı. Hakem orada sarı kart verse ben oyuncumu 5 dakika sonra değiştirmek zorunda kalacaktım. Türk hakemleri olsaydı gösterirlerdi. Bir Türk hakem yönetseydi bu maç felaket olurdu dedi. Efendim bunlar eleştiri sınırındaymış. 41. maddeden sevk edilmesine rağmen alt sınırdan çok uzaklaşılmış, hiç gerek yokmuş ve oy birliğiyle bu karar. Siz niye hakaretten ceza vermediniz yok. Ama asıl önemli konu Tahir'in söylediği. Ben soyunma odasına gittim. Önce Mourinho'nun basın toplantısında bizim duyduklarımızı söylüyorum. Hakemi çok başarılı yönettiği için tebrik ettim. Sonra Kadir Sağlam'a dönüp bunlar yönetseydi felaket olurdu dedim falan dediği kısmını duyduk. Türk hakemlerini aşağılamak değilmiş gibi Futbol Disiplin Kurulu yine maddeyi değiştirerek, sevk maddesini değiştirerek 2 maç ceza verdi. Vay anasını, galiba bir şeyler oluyor. Herkes aklına geleni her yerde söyleyemeyecek diye düşünmüştük ki tahkim kurulu benim çok meslektaşımın tahmin ettiği gibi Mourinho'nun rakip kulübeye dönük söylediği hakaretleri bir başka maddeden değerlendirip 2 maç ceza veren disiplin kurulunun kararını değiştirdi. 1'e indirdi. Alt sınırdan ayrılmaya gerek yokmuş. <laughs> Sonra bu da şahane. Hakemlere yönelik, Türk hakemlerine yönelik ifadelerinde yine alt sınırdan ayrılmaya gerek yok diyerek bir maça indirdi. Fenerbahçe'nin net bir zaferi ve bir hukuk skandalı. Çünkü eğer bakarsak Tahir Kum TGRT'de yaptığı yayında eline geçirdiği rapordan neler söylüyor? Mourinho hakem odasına gidiyor ve kendilerine teşekkür etmek için izin istiyor. Vincic'e, sen çok iyi bir hakemsin ama yalnızca çok iyi bir hakem değilsin. Senin büyük üreme organının, nasıl söylenir onu da bilmiyorum ki, toplarım var diyor. Kadir Sağlam'a dönerek ama bunlar da sendekilerden yok diyor. Devam ediyor. Onlar ormanda alavere delavere yapan korkaklar ifadesini kullanıyor. Hakem soyunma odasında. Kadir Sağlam ne yapıyor? Kadir Sağlam bunları raporuna yazıyor. Şimdi Fenerbahçeliler çıksın, burada hakaret yok desin. Gerçi bir hakaret daha var cezalandırılmayan. Bugüne kadar olduğu gibi sirk devam ederse başka şeyler olur diyor şampiyonluk yarışında. Yani Vincic yönetene kadar Türk futbolunun bir sirk gösterisiymiş. Ama Vincic'ten sonra Türk hakemleri ders alırsa ne ala, almazsa yine şampiyonluk yarışında hile hurda olur demiş. İkisi de 41. maddeden cezalandırılması gereken, Mourinho'nun en az 3 maç saha kenarında olmaması gereken eylem ve söylemlerdir bunlar. Ama tıs yok. Ben tahkim kurulunu, disiplin kurulunu beni yanılttığı ama ya bunlar eyyam yaparlar, bu ceza bir maça iner, zaten kupada çekti, bir maç daha ceza çeker, hiçbir şey olmaz Hakan bilmiyor musun diyenleri yok. Olmaz o kadar artık yani bu Dünya çapındaki teknik direktörünün Türk Futbol Ligi hakkında sezon başından beri söylediklerini cezalandırmadılar. Bu kez cezalandırırlar değişimde beni taca atmalarından dolayı kınıyorum. Şimdi gelelim hakem atamasına. Sevgili Umut Eken hakem atamasında bir skandal olduğunu, bazı kulüplerin istemediği hakemlerin ya ben o maça gitmeyeyim geçen maç başım belaya girdi demesi üzerine hakemlerin değiştiğini açıklamıştı. VETAS diye bir uygulama var. Yüklüyorsun, yüklüyorsun bilgileri, o yapıyor abi. Yani atama kurulundan Ahmet Şahin gitti, Yunus Yıldırım gitti, kovuldular. Aslında kovulmadılar. Yunus Yıldırım gözlemcilik yapıyor. Aygün MHK Başkanı'yla konuşmuş. Demiş ki ya Yunus Yıldırım'a maç veriyorsun gözlemci olarak. Bu nasıl bir şey? Ya gözlemci notları o kadar da önemli değil demiş ya. Bunu da yalanlamadı. Neyse. Kim çıktı biliyorsunuz. Onu da tarihine düşmek için söylüyorum. Çünkü Fethi Pekin'in de kendi içinde çok tutarlı, Fenerbahçe'nin hukuktan sorumlu yönetim kurulu üyesi Fethi Pekin de kendi içinde çok tutarlı ama bir ön almak, Cihan Aydın'ı baskı altına almak için yaptığı açıklama var. Çünkü Cihan Aydın Galatasaray yeğeninin bilgisayarından bir hakem toplantısına girdiğinde Galatasaraylı olduğunu algılatacak bir yayına katılmıştı. Bu gerçek bir skandaldır. Cihan Aydın da, yani şunu söylemek gerekir ki 7 hakemin en az 6'sını cebinden çıkartır ama işte bir genişliği, bir rahatlığı falan var. Çok baskı altındalar. İbrahim Hacı Osmanoğlu Başkan hakemleri korumak için yabancı hakem getirdiklerini söylemişti. Şimdi Kasımpaşa Galatasaray maçı önemsiz mi? Sadece o paylaşımı ortaya çıktı diye FIFA kokartı elinden alınan adeta ve Mehmet Türkmen'e hediye edilen Cihan Aydın Kasımpaşa Galatasaray maçında. Fethi Pekin de diyor ki dünyanın neresinde böyle bir örnek var? Biz bundan çok rahatsız. Gene MHK'ya hiçbir şey söylemiyor tabii. Cihan Aydın bundan daha bir ay bile olmadan 20 küsür gün önce Hatayspor Galatasaray maçını yönetti. Hatay Galatasaray maçında Galatasaray'ın net bir penaltısını vermedi. VAR yardım etmedi. Galatasaray'ın yediği gol net bir ofsayttı. Yardımcı hakemi, avarı, varı yardım etmedi. Maçın kaderine %1 milyon etki etti. Galatasaray 2 puandan oldu ve Galatasaray'a çok ters gelen Kasımpaşa maçına VETAS tarafından görevlendirilmiş.
Ne enteresan değil mi? Sonra ne olmuş? Fenerbahçe büyük haksızlığa uğramış. Mourinho'su ceza almış. Gerginler. 6 puan gerideler. Bak şu Allah'ın işine, Mehmet Türkmen <laughs> Fenerbahçe Antalyaspor maçına görevlendirilmiş. Mehmet Türkmen Fenerbahçe stadında bu sene en çok maça çıkan hakem. Mehmet Türkmen, Mourinho'nun Türkiye Cumhuriyeti sınırları dahilinde övdüğü tek hakem. Ne güzel dünya. Ferhat Gündoğdu sanıyorum bu hafta gider. Geçen hafta gideceğine dair haberler çıktı. Yalanlandı. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Maç öncesi bu yayını yapmak istedim ki maç sonunda yeni yayınlarımda ben demiştim demek için. Ya şu Cihan Aydın'ın altına MHK tarafından alındığı baskıyı görüyor musunuz? Bizzat MHK kendisi baskı altına alıyor hakemini. Hatayspor maçında yaptığı hatalar ortada. Kasımpaşa lehine kazayla hata yaparsa diyecekler ki Galatasaraylılar, al işte federasyonun tetikçisi, niye atıyorlar? Devam etsin diye. Galatasaray lehine hata yapsa, bu adam Galatasaraylı kardeşim, katıldığı hakem seminerindeki nikinden belli. Hatayspor maçında yaptığı hataları tamir etsin diye çıktı diyecekler. Çünkü kötü kalpli. Mehmet Türkmen Fenerbahçe lehine hata yapsa, o zaten Mourinho'nun prensi kardeşim, hakem de değil FIFA kokartı verdiler diyecekler. Fenerbahçe aleyhine hata yaparsa baskıyı taşıyamıyor. Aa Fenerliler bak sizin lehinize çalarken ne güzeldi. Şimdi mi kötü oldu Mehmet Türkmen diyecekler. Zihinler bu kadar kirliyken MHK Başkanı'nın atamalarda %100 konsantrasyonla çalışması lazım. Ama o bir şey yapmıyor ki. Onu PETAS yapıyor. Fethi Pekin'in açıklaması, Galatasaray lehine bir hata yapılması halinde hem yine yabancı hakem kıyametinin kopmasına hem artık Fenerbahçe'nin MHK Başkanı'nın sırt dönmesine kadar giderse Sayın Ferhat Gündoğdu hiç şaşırmasın. İnşallah maçlar sıfır hakem hatasıyla yönetilir de nihayet bir oyun konuşma şansına sahip oluruz diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.